Elimde Darphane tarafından Adile Naşit anısına basılmış olan gümüş hatıra parayı görüyorsunuz. Yaşı yetenler hatırlayacaktır. Bir dönemin ünlü tiyatrocularından bir tanesiydi. Geleneksel Türk tiyatrosu konsepti altında çıkarılan Darphane'nin paralarından bir tanesi bu. Paranın ön yüzünde Adile Naşit'i görüyoruz. bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz seksen yedi tarihlerini görüyoruz. Doğum ve ölüm tarihini. Paranın arka tarafındaysa Hababam sınıfında Adile Naşit'in canlandırdığı bir karakter zili çalıyor okulun merdivenlerinde Hafize Ana, Hafize Ana olarak. Şurasında da geleneksel Türk tiyatrosu yazısını görüyoruz. Para yirmi Türk Lirası nominal değeriyle iki bin yirmi iki tarihinde basıldığını görüyoruz. Paramızın sertifikasına bakalım. Sertifikasında dikkatimi çeken şey, sertifikanın önündeki fotoğrafta Adile Naşit biraz daha yukarı bakıyorken paranın üzerinde resmedilen fotoğrafta, e, tam karşıya bakıyor. Ufak bir rötuş yapılmış burada fotoğrafı. Teknik özelliklerine bakalım. yirmi Türk Lirası nominal değeriyle yir-, dokuz yüz yirmi beş ayar gümüşten üretilmiş paramız. Çapı otuz sekiz nokta altmış bir milimetre, ağırlığı otuz bir nokta on gram. Mat parlak bir yapısı var. Kenarı tırtıllı. üç bin adet basılmış bu paramızdan iki bin yirmi iki tarihinde olduğunu söylemiştik. Paramızın bir de iç yüzüne bakalım. Hangi bilgilere yer verilmiş? Adile Naşit on yedi Haziran bin dokuz yüz otuz tarihinde İstanbul'da doğdu. Babası komedyen Komiki Şehri Naşit. Annesi tiyatro oyuncusu Amelya Hanım'dır. Babasının ölümünün ardından eğitimini bırakarak İstanbul Şehir Tiyatroları'nın Çocuk Tiyatrosu bölümüne girdi. Sinemaya bin dokuz yüz kırk yedi yılında Yara filmiyle adım atan sanatçı, bin dokuz yüz elli yapımı Lüküs Hayat filmiyle dikkatleri üzerine çekti. bin dokuz yüz kırk sekizden bin dokuz yüz elli bire kadar Aziz Basmacı ve Vahi Öz'le kurdukları komedi oyuncuları topluluğunda çalıştı. bin dokuz yüz ellide tiyatro sanatçısı Ziya Keskiner'le evlendi. Bu evlilikten dünyaya gelen oğulları Ahmet kalbindeki delik nedeniyle on altı yaşında vefat etti. bin dokuz yüz elli dörtte Muammer Karaca Tiyatrosu'na girerek burada altı yıl kadar çalıştı. bin dokuz yüz altmış bir yılında eşi ve kardeşiyle Na-, Naşit Tiyatrosu'nu kurdu. Adile Naşit, Yeşilçam'ın en hüzünlü filmlerinden biri olan Bizim Aile'de rol aldı. bin dokuz yüz altmış üç bin dokuz yüz yetmiş beş yılları arasında Gazanfer Öz-, Go-, Gazanfer Özcan Gönül Ülkü Tiyatrosu'nda çalıştı. Adile Naşit bin dokuz yüz yetmiş altı yılında İşte Hayat adlı filmindeki rolüyle Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi kadın oyuncu ödülünü kazandı. bin dokuz yüz seksende T R T Ankara Televizyonu'nu prodüktörlerinden İlhan Şengün'ün yapımcısı olduğu Uykudan Önce adlı çocuk programını sunan Adile Naşit, Masalcı Teyze diye anılmaya başladı. Eşi Ziya Keskiner'in bin dokuz yüz seksen iki yılında ölümünden sonra on altı Eylül bin dokuz yüz seksen üç yılında Cemal İnce ile evlendi. Sanatçının Münir, Münir Özkul ve Kemal Sunal ile oynadıkları filmler hala Türk televizyonlarının en çok izlenen yapımları arasında yer almaktadır. Canlandırdığı rollerde verdiği ruh kadar Jest ve mimikleriyle de Türk halkının beğenisini kazanan usta sanatçı, Hababam sınıfında haylaz öğrencilere arka çıkan Hafize Ana ve aile temalı filmlerde çocukları için her şeyi göze alan anne karakteriyle bin dokuz yüz seksen beşte yılın annesi seçildi. on bir Aralık bin dokuz yüz seksen yedide İstanbul'da vefat eden sanatçı Karacaahmet Mezarlığı'na defnedilmiştir deniyor sertifikada. Burada bir ekleme de ben yapayım. Şurada bahsedilen masalcı teyzenin girişinde Adile Naşit çocuklara seslenir. Ahmet, Ömer, Ayşe yerinizde misiniz kuzucuklar der. Oradaki Ahmet de bu sertifikanın başında bahsettiği vefat eden oğludur aslında. Her programın başında da oğlunu da anmış olur. Adile Naşit için basılmış olan gümüş hatıra paramız da bu şekilde. Koleksiyondaki diğer paraları şu an videonun üstündeki linklere tıklayıp izleyebilirsiniz. Kanala destek olmak için de videoları beğenip paylaşabilirsiniz.